Telefon almıyor da.
Selam. Selam arkadaşlar.
Besleyeceğim de kızım.
Bugün bir şey oynamayacağız. Bir bölüm atladım. Mimi'ydi. Zaten o kadar çok şey olmadı.
Merve, annen ne zamandır televizyonda çıkmıyor?
O kadar çok
Defol gidin be!
olmadı. Zaten o kadar çok şey olmadı. Bir bölüm çektim. Error verdi diye bir daha çekemeyeceğime göre. Sadece olanlar şunlardı arkadaşlar. Öncelikle olan şey Horse Carrot'la tekrardan maç yaptık. İlk kere sonra bir tane yeni lige gittik. Sonra bizi kovdular. Öyle. Sonra da yeni lige gittik işte.
Oh.
O kadar.
Baba gidelim buradan.
Oğlum bak Sevda ablanı getirdim seninle tanıştırayım diye. Bak Sevda abla.
Merhaba. Merhaba Sarı Şeker.
Baba hadi gidelim, arkadaşlarım görecek.
Ya görürse görsün kızım, ne olacak ki?
Hayır görmesinler. Zaten normal boşanmanın hala onun dertleriyle uğraşıyorum.
Ve
Bir de alıp bunu getirmişsin.
yani biraz sessiz oldu. Kusura bakmayın, su içtim.
O zaman ne yapalım? Yemeğe gidelim.
Caddedeki hamburgerciye gidelim.
Mimiye
Benim sevdiğim.
de
Hamburgerciye gidelim biz.
bir bölüm atladım. Sebebi
Yemeğe gideceğiz.
Sevda bir şey mi söyledi?
Yok tatlım.
Mimiye'ydi. O yüzden bölüm atladım ve bu videoda bu kadar.
Merve'nin aklına gelmiş.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.